İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi Armenosid anmasına davet ediyor. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti Tsitsernakaberd'e davet ediyor. Bourg-les-Valence'daki Ermenistan Birliği'nin bir asırdan fazla süredir devam eden soykırıma ARMENOSİD'e adanmış tartışması. Facebook artık Monte Melkonian isminden korkmuyor. Azerbaycan Devlet Televizyonu Doğu Ermenistan topraklarının Batı Azerbaycan olarak sunulduğu bir film dizisi başlattı. Ermeni yaylalarına başka isimler vermek neden ARMENOSİD'e destek anlamına gelebilir? Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV'yi destekleyelim. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi sizleri 2025 yılında Ermenilere karşı gerçekleştirilen 24 Nisan soykırım Armenosid kurbanlarını anmak için hep birlikte tören düzenlemeye ve edebi ateşin etrafına çiçek bırakmaya davet ediyor. Saat 11.30'da Batı Ermenistan Cumhuriyeti bayrağının asılacağı kompleks bitişindeki alanda miting düzenlenecek ve bayrağın etrafında toplanılmasının ardından yürüyüş başlayacak. Saygılarımızla Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti ve Ulusal Meclisi, Ermeni halkına karşı işlenen soykırım Armenosid kurbanlarını anma törenine Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan'ın yüksek himayesinde katılmanızı içtenlikle davet ediyor. Tören, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan'ın yüksek himayesinde 27 Nisan 2025 günü saat 12.30'da Tsitsernakaberd Anıt Kompleksinde gerçekleştirilecek. Bourg-les-Valence'daki Jean Moulin'in Chevalier salonunda Fransız Ermeni Kültür Derneği, Ermenistan, Osmanlı İmparatorluğu'nda Jön Türk hükümeti tarafından Ermenilere karşı işlenen soykırım Armenosid konusunu ele alan bir tartışma masasını 18 Nisan'da düzenledi. Gecenin konusu Ermeniler 1915 soykırımından 2023'te Artsakh'taki etnik temizliğe, bir asırdan uzun süredir devam eden bir soykırım. Ermenistan Birliği Başkanı Grigor Amirzayan, Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan, aslen Artsaklı şarkıcı Anna İzmailyan, Valence Ermeni Evangelik Kilisesi Pastörü Hagop Kuçikyan ve bir diğer kilise yetkilisi Josias Cagaspanyan, Drom Ardeş'in Fransalı Ermeni Gazileri Başkanı George Eretsian ve İçeval Birliği Başkanı Hosrov İlyözer gibi katılımcılara ve izleyicilere şükranlarını sundu. Toplantıya La Buşkuniyer Yayın Evi editörü Rena Acemyan da katıldı. Ermeni olan büyük babasının anısına Ermeni meselesiyle ilgilenen Pascal Einer, Annik Asson'un Gözyaşlarının Yazısı, Ermenistan 1915, Soykırım Armenosit'ten Kurtulanların Tanıklıkları adlı kitabından bir bölüm okudu. Kitap Tempus tarafından yayınlandı. Yakın zamanda küçük formatta yeniden basıldı. Grigor Amirzayan şarkıcı Anna İsmailyan'ı Artsakh'a ithafen bir şarkı söylemesi için davet etmeden önce Valans'ta soykırıma Armenoside adanmış etkinlikleri hatırlattı. Azerbaycan'ın gerçekleştirdiği etnik temizlik nedeniyle Eylül ayında memleketi Stepanakert'i terk etmek zorunda kalan Artsaklı Anna İsmailyan, muhteşem sesiyle seslendirdiği şarkıyla izleyicileri büyüledi. 11 Mayıs'ta Valans'taki Ermeni Miras Merkezi konser salonunda Stepanakertli Kız başlıklı solo konserini verecek. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan önümüzdeki günlerde Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'na gönderilecek olan bir dizi kapsamlı, belgelenmiş ve sınıflandırılmış hukuki materyali ilk kez sundu. Yaklaşık 20 yıllık ısrarlı bir çalışmanın sonucunda oluşturulan bu belgeler, Batı Ermenileri ile Artsakh Ermenilerinin haklarını korumaya yönelik yüzlerce onayı da içeriyor. Sevr Antlaşması'nın günümüzde de önemini vurguladı. Hakimlerin elinde Ermeni halkının haklarını teyit eden doğru ve nicel verilerle desteklenen belgeler bulunacak. Armenak Abrahamyan yapılan çalışmaları ayrıntılı bir şekilde sunarak ve tartışmaya aktif olarak katılarak izleyicilerden büyük övgü aldı. Gecenin konusuna dönersek Grigor Amirzayan şunları kaydetti. 1915'te Batı Ermenistan'dan gelen Ermeni mültecilerin ölüm yollarına ve kamplarına götürüldüğü kervanların görüntüleri sonsuza dek hafızalarımızda kaldı. Ancak bir asır sonra 2023 sonbaharında Artsakh'taki etnik temizliğin yeni görüntüleri bize Ermeni halkının soykırımının, Armenosid'in henüz bitmediğini hatırlattı. Uluslararası kınamanın çok az olduğunu, Artsakh'ı işgal eden Azerbaycan'a herhangi bir yaptırım uygulanmadığını da sözlerine ekledi. Avrupa Birliği bile bu suçlara neredeyse sessiz kaldı. 1915'te işlediği soykırımı Armenosidi hala tanımayan Türkiye, Ermenilere yönelik imha programını sürdüren Azerbaycan'ın kardeş Türk halkının yanında yer almaktadır.
Doğu Türkiye bölgesinde bulunan Ermeni yaylalarının vilayetleri dün Batı Ermenistan'dı. Bugün ise haritadan silinmiş, binlerce yıldır orada yaşayan Ermeni nüfusu yok edilmiş veya sürgün edilmiş Artsakh var. Tartışma canlı bir katılımla devam etti. Hosrov İlyozer, George Eretsyan, Sarkis Jamakorzian, Vartan Berdizyan, Simon Melkonyan, Josias Cagasparyan, Grigor Dersarkisyan, Hagop Kuçikyan, Hovannes Manukyan ve Rene Acemyan'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda katılımcı gözlemlerini sundu. Dinleyiciler, 1915'ten çok önce başlayan Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosid'in hala devam ettiği inancını oy birliğiyle doğruladı. Aynı zamanda katılımcılar Ermeni halkının mücadelesinden ve gücünden söz ettiler. Artsakh'ın işgali ve Doğu Ermenistan'a yönelik tehditlerin devam etmesi üzerine konuşmacılar Ermeni halkının öz savunma kapasitesinin güçlendirilmesine yönelik adımlar önerdiler. Bazıları da dünyadaki ve özellikle Güney Kafkasya bölgesindeki durumdan endişe duyduklarını dile getirdiler. Tartışmanın ardından katılımcılar birlik kadınlarının hazırladığı Ermeni Paskalya hamur işlerini tatma ve geleneksel içecekleri içme etkinliğine devam etti. Facebook artık ulusal Ermeni kahramanı Monte Melkonyan'ın adını ve soyadını engellemeyecek. Mesleği programcılık olan Sami Hayrabetyan bu başarıyı Facebook sayfasından duyurdu. Sami Hayrabetyan şunları söyledi. Monte Melkonyan'ın adını, soyadını, hikayesini ve fotoğraflarını Facebook kara listesinden çıkarmak için tüm yaptığım çalışmalar sonucundaki 4 Facebook profilim, 2 Instagram profilim, Sami Hayrabetyan Facebook sayfam ve Hayrabetyan Stil sayfam kayboldu ama umutsuzluğa kapılmadım, yıkılmadım ve şimdi ne olursa olsun devam edeceğim. Sami Hayrabetyan, eğer bir an gelir de bunun işe yaramayacağını anlarsam, devletimin ve vatanımın milli kahramanının kabul görmediği bir şirketin ürünlerinde benim yerim olmaz, dedi. Azerolog Tatevik Hayrabetyan'ın yazdığına göre Azerbaycan Milli Televizyon ve Radyo Konseyi'nin kararıyla Azerbaycan Devlet Televizyonu AZ TV, Doğu Ermenistan Cumhuriyeti topraklarının bir kez daha Batı Azerbaycan olarak tanıtıldığı bir film dizisi başlattı. Azerolog Hayrabetyan film dizisinin ilk bölümünde şöyle yazıyor. Yerevan Kalesi topraklarında Ermenilerin ihaneti. Komşularımızın sözde barış için ne kadar aktif bir şekilde hazırlandıklarını, ülkemize yönelik saldırgan planlarını devlet düzeyinde ve tehlikeli propaganda yoluyla ortaya koyduklarını göstermek istiyorum. Bu durum ancak akıllı ve örgütlü bir çalışmayla önlenebilir diye yazdı.
Ermeni Yaylası sadece coğrafi bir alan değildir. Ermeni halkının beşiği binlerce yıllık bir kültürün, medeniyetin ve kimliğin temelidir. Ancak o bölgeyi başka isimlerle, özellikle de Doğu Anadolu ya da Kafkasya olarak adlandırmak zararsız bir kelime oyunundan daha fazlasıdır. Ciddi sonuçlar doğurabilir. Doğu Anadolu terimi Ermeni platosunun gerçek adı olan Batı Ermenistan yerine kullanılmış ve böylece Türk akınlarından önceki binlerce yıllık Ermeni halkının varlığı ortadan kaldırılmıştır. Ermeni topraklarını başka adlarla tanıtmak, Ermenilerin hiçbir zaman orada bulunmadığını kabul etmek ve dolayısıyla onların zorla yerinden edilmesini ve yok edilmesini meşrulaştırmak anlamına gelir. Ermeniler, Ermeni yaylasının yerlileridir. O bölgeye Anadolu veya daha genel bir ifadeyle Kafkasya denmesi Ermenilerin yerlilik statüsünü zedeliyor. Bir toprak parçası gerçek ismini kaybettiğinde soykırımın, Armenosid'in tanınması süreci zorlaşır. Çünkü kurbanların tarihi vatanlarının hafızası tamamen silinir. Eğer o topraklara Ermeni olmayan bir isim verilirse, Ermenilerin geri dönüş hakkı örtülü bir şekilde inkar edilmiş, adaletten mahrum bırakılmış olur. Ermeni platosu Doğu Anadolu değildir. Hiçbir şekilde basitçe Kafkasya olarak yeniden adlandırılamaz veya yeniden nitelendirilemez. O bölge Batı Ermenistan'dır. Bu gerçeğin sözle, haritayla, tarihi çarpıtmayla inkar edilmesi, soykırımın, Armenosid'in kurşunla değil suskunlukla ve çarpıtmayla devam etmesidir. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz.
Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan Western Armenia gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.